Rusya'nın lehine olacak şekilde e, bekliyorum derken de e, çok önemli bir soru. Peki yaptırımlar Rusya'ya yapılan kalkacak mı Şebnem Hanım hepsi? Yok, hepsi kalkmaz. Hayatta olmaz. Ama kademeli, yavaş yavaş kademeli bir şekilde Rusya'ya yapılmış olan yaptırımlar kalkar mı? En önemli piyasaların kafasındaki soru. Kalkarsa bazı Avrupa ülkelerinin Rusya ile tekrar enerji ticareti bağlarını hızla yeniden kurmasına hazırlıklı olmalı mıyız? Eğer bu olursa e, Ukrayna'ya da geri göç sınırlı e, olacaksa bir de bunun üstüne e, biraz e, bu yeniden Ukrayna'nın yapılanmasında iştah az mı olur, çok mu olur sorularının cevabı aranacak. Zaten bizim açımızdan da diğerlerinin açısından da en önemli olan neydi? Suriye'de öyle bir şey olduğunda yeniden yapılanmasında Türkiye ne rol oynar? Bizim çimento, altyapı şirketlerimiz rol kapabilir miydi? A şekilde, aynı şekilde Ukrayna'da da aynı şey var. Ee, bir de e, bir kabul edilebilir bir anlaşmada enerji yaptırımları eğer kısa vadede devam edecekse e, ve e, bir şekilde bu yaptırımlar yavaş yavaş da açılacak olsa enflasyona en azından gaz fiyatlarını aşağı çekerek yardımcı olur mu? Bizim en önemli dünyadaki ekonomistlerin baktığı bir kaynaklar, kaynakların bölünmesi. İki, yeniden yapılanma, bunun hızı hangi ülkelere oradan bir şey yarar sağlar? En baştaki zaten gündem maddesi Avrupa savunma sanayinin bütçesini arttıracaksa savunma sanayi şirketlerine yatırım yapalım. Zaten yüzde dört falan artılar şu an biz konuşurken.